Sitenizde şöyle bir şey diyorsunuz. Büyüyünce Afrika'da kabile reisi olmak istiyorum.
Nasıl olduğunu anlamadan bana biletini al tamam git dediler. Güney Afrika'yı ben gerçekten Afrika zannediyorum. Kilo alıp geldim ben Güney Afrika'dan. Türkiye'den daha gelişmiş bir yer. Yani ben bilmeden gittim.
Allah Allah.
Zenginle fakir arasında uçurum var. Yani ortadan bir yol geçiyor, sağ taraf villalar, sol taraf teneke evler. Ve her gün sokakta milyonlarca insan yatıyor. Gasp, hırsızlık, taciz, tecavüz, suç oranları çok yüksek. İşte Zambiya'da ben 2 hafta kaldım. 2 hafta sadece bir kere duş alabildim. Su yoktu. Ya o susuzluğu dibine kadar yaşadığım günlerde. Ya bir kere ben şansa inanmıyorum. Allah'a inanan insan şansa inanamaz.
Biz Bize'nin yeni bölümüne tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum ki her birinizin keyfi, sıhhati, sağlığı yerindedir. Bugün yanımda Yavuz Atalay var. Yavuz abi hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Elhamdülillah ben de iyiyim. Yavuz abi kimdir, neler yapıyor bahsedeceğiz ama onun öncesinde Yavuz abi şimdi sen şöyle üstünden bir söyleyeyim, fotoğraf çekimleri yapıyorsun aslında ilgi alanın o.
Hı hı. Hı hı.
Bu pandemi sürecinde en çok etkilenen alanlardan birisin çünkü yurt dışında çekimler yapıyordun, yardımlar yapıyordun. Bu pandemi sürecinde şimdi neler yapıyorsunuz, nasıl geçiyor günleriniz?
Yani pandemi sürecinde aslında biz bir özümüze döndük. İç dünyamızı biraz sorguladık. Bunu yaparken de aynı zamanda yine önümüzdeki projeleri geliştirmeye çalıştık. Biraz daha masa başında yapmamız gereken işleri ihmal etmiştik zaten biz.
Hı hı.
Bir yandan okumalarımızı yapmaya çalıştık, bir yandan araştırmalarımızı yapmaya çalıştık. Çünkü bizim en temelde şöyle bir problemimiz var. STK'ların tamamında var gerçi bu. Sahada çalışmaya gelince hepimiz çok iyiyiz. Herhangi bir problem yok ama masa başında çalışma noktasında ciddi problemlerimiz var.
Evet.
Hem yaptığımız projelerin kağıda dökülmesi, kelimelere dökülmesi noktasında problemlerimiz var. Hem de çalıştığımız bölgeyi tanıma noktasında problemlerimiz vardı. Biz biraz daha bu pandemi sürecinde bunu aşmaya çalıştık.
Hı hı.
Umarım aşmışızdır. Hala eksiğimiz olduğunun farkındayım. Genel itibariyle bu anlamda bir eksiğimiz var. Biraz da zaten pandemi biraz daha devam edecek gibi günümüzde şeyler, yasaklarda biraz daha kısıtlamalar da devam ediyor.
Evet.
Bu süreci yine bu şekilde değerlendirebilirsek mutlu oluruz biz de.
Şimdi bu süreçte neler yaptığınıza değineceğim ama önce şimdi Yavuz abi neler yapıyor onlardan bahsedelim. Yavuz abi fotoğraf çekimleri yapıyor ama nerede yapıyor, neler yapıyor ondan bahsedelim. Güney Afrika, Zambiya, Çad, Tunus, Somali, Cibuti, Kenya, Tanzanya, Nijer, Kamerun, Gana, Suriye, Bangladeş olmak üzere 13 ülkede 16 program gerçekleştirip bir yıl fotoğraf çekimi yapmış. Fotoğrafları sergileyip geliriyle de Afrika'da su kuyusu açtırmış. Allah razı olsun.
Hı hı.
Bir daha çok taze yeni bir dernek kurmuşsun. 13 Ağustos'ta Afrika'nın Renkleri Derneği'ni kurmuşsun.
Hı hı.
Bununla alakalı bir şey sormak istiyorum abi.
Tabii ki.
Neden mesela yeni bir dernek? Aslında çok fazla yardım kuruluşu, yardım dernekleri var.
Hı hı.
Sen neden kendin yeni bir dernek açmak istedin?
Şöyle, bizim kendi bir söylemimiz vardı. Biz kendi söylemimizi en azından inandığımız yolda yürürken ve yine en önemli şeylerden biri biraz daha tematik, sınırlandırılmış, dar alana alanı daraltılmış bir çalışma yapmayı daha doğru bulduk biz. Şimdi az önce de ülkeleri okurken Suriye de var, Bosna Hersek de vardı, Bangladeş de var.
Hı hı.
Tüm buralara koşmak mümkün değil veya Afrika'nın tamamına da koşmak mümkün değil.
Hı hı.
Kocaman bir kıtadan bahsediyoruz. 1 milyarın üzerinde nüfusu olan insandan bahsediyoruz.
Evet.
Kıtanın tamamına koşmamız mümkün değil. Biraz daha uzmanlaşma anlamında daraltılmış bir çalışma alanı oluşturmak daha sağlıklı olacaktır diye düşündük. Bizim bir Afrika sevdamız vardı ve Afrika üzerine söyleyeceğimiz sözlerin olduğuna inandık. Biz sözlerimiz vardı, kurmak istediğimiz cümlelerimiz vardı. Biz de bu doğrultuda tematik bir dernek kurmak istedik. Söylevlerimizi bu dernek çatısı altında insanlara aktarmak istedik. Ondan dolayı böyle bir dernek kurduk.
Hı hı. Derneğinizde kimler var yani hangi görevleri yapan fotoğrafçı var, siz varsınız.
Hı hı.
Başka kimler var?
Yani dernek kurduk. Biz özellikle şu cümleyi kurmak istiyorum ben. Çünkü sıfırdan bir dernek kurmuş gibi değildik aslında biz. Yani benim işte 6-7 senedir bir Afrika geçmişim var. Dernekteki diğer arkadaşların da öyle. Biz Afrika uğrunda milyonlarca fotoğraf çektik bugüne kadar. İşte onlarca saat video çektik veya işte belki 100.000 kilometrenin üzerinde yol yaptık biz Afrika'da. Yani çok ciddi bir tecrübeye sahip bir ekip tarafından kuruldu bu dernek.
Evet.
Bir anda sabah kalktık hadi Afrika Derneği kuralım, Afrika için bir şeyler yapalım gibi bir hikayemiz yok aslında. Bugüne kadar birçok projede gönüllü olarak çalıştık. Projelerde görevler aldık. İşte en son aşamalarda birçok projede proje koordinatörlüğü yaptık. Projeleri ürettik, bağış topladık, gittik projeyi gerçekleştirdik ve sonuca nihayete erdirdik. Ciddi bir tecrübemiz vardı. Ekibimiz de bu şekilde oluşuyor. Videocumuz var, grafikerimiz var. Ama bunlar tabii bir dernek çatısı altında görevli olarak değil, daha çok derneğin kurucusu ve bu işe gönül vermiş, Afrika'ya gönül vermiş ekipler.
Peki abi bir şey soracağım. Aslında hiç planladığım bir soru değildi ama 6-7 sene öncesinden yapmaya başladık diyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl başladı bu? Yani hadi Afrika'ya mı gidelim dediniz yani. Ve bunun için şimdi ayıptır söylemesi bir bütçe de gerekiyor.
Tabii ki.
Bunları nasıl sağladınız? Nasıl oldu bunlar?
Bu hikaye de ilginç tabii ki. Ben üniversitede Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda projelere katılırken, proje yaparken bir Afrika projesi yapmak istedim. Afrika sevdası bende biraz daha çocukluktan gelmeydi. Bir Afrika projesi nasıl yapabiliriz, kime kabul ettirebiliriz, nasıl kendimize fon bulabiliriz diye ben bir arayıştaydım. Bu arayışın içerisinde bir arkadaşımla tabii istişare ediyorsun haliyle arkadaşlarınla. Ya böyle bir fikrim var, nasıl yapabiliriz? Hala o günkü fikrimi gerçekleştirebilmiş değilim bu arada.
Ne acaba?
Bunu ben Paylaşabilirim de çok da problem değil ama
Paylaşma istersen abi. Büyüsü bozulmasın.
tamam, o projeyi bir gün gerçekleştireceğime inanıyorum çünkü.
İnşallah.
O gün bir proje fikrim vardı ve bunun için arkadaşlarımla istişare ediyorum haliyle. Bir arkadaşım şey dedi, ya benim bir arkadaşım Güney Afrika'ya gitti, seni onunla görüştüreyim istersen. En azından bir fikir oluşur dedi. İşte o Güney Afrika'ya giden arkadaşla oturduk, konuştuk. Daha doğrusu telefonla konuştuk, çok pardon. Telefonla konuştuk o arkadaşla. Ben de bir şeyler oturmaya başladı. Bir dernekten bahsetti. Gönüllü olarak gitmiş. Orada derneğin yetimhanelerinde, medreselerinde gönüllü olarak çalışmış. Vesile oldu. Onlarla görüştüm. Dernekle görüştüm. Nasıl olduğunu anlamadan bana biletini al tamam git dediler. Tabii o süreç ciddi anlamda sancılı bir süreçti. Yani üniversite 3. sınıftaydım, okulu bırakacağım, Güney Afrika'ya gideceğim, hiç bilmediğim bir yer ve Güney Afrika'yı ben gerçekten Afrika zannediyorum. Oraya gidene kadar algım oydu. Hatta bavuluma en son beni uğurlarken akrabalarım bavuluma konserve sıkıştırmaya çalıştılar. Orada aç kalırsın diye. Kilo alıp geldim ben Güney Afrika'dan. Türkiye'den daha gelişmiş bir yer. Yani ben bilmeden gittim.
Allah Allah.
Güney Afrika hakkında bir bilgim yoktu. Yani internetten biraz araştırmaya çalıştım ama Afrika maceram öyle başladı aslında. Yani özellikle ben şu cümlenin altını çizebilirim. Ben sadece Güney Afrika'yı görüp geri dönmüş olsaydım eğer muhtemelen Afrika hikayesini kapatırdım. O defteri kapatırdım ben. Afrika'yı bitirirdim aklımda da gönlümde de. Çünkü çok farklı bir yerde. Yani Türkiye'den daha gelişmiş ama aynı zamanda zenginle fakir arasında uçurum var. Yani ortadan bir yol geçiyor, sağ taraf villalar, sol taraf teneke evler. Ve her gün sokakta milyonlarca insan yatıyor. Gasp, hırsızlık, taciz, tecavüz, suç oranları çok yüksek. Rüşvet çok fazla. Başıma gelmeyen şey kalmadı o Güney Afrika'da. Muhtemelen o Güney Afrika ile sonlanmış olsaydı Afrika hikayem orada sonlanırdı gerçekten.
Peki bizim bilmediğimiz Afrika ne? Yani bizim gördüğümüz çok farklı ama sizin anlattığınız çok farklı.
Tabii ya koca bir kıtadan bahsediyoruz. 54-55 ülkesi olan, 55 ülkesi olan bir kıtadan bahsediyoruz.
Tabii.
1 milyonun üzerinde nüfusu var. Haliyle zengin bölgeleri de var, fakir bölgeleri de var. Tabii ki bize burada dernekler, STK'lar yardım toplarken bize zengin bölgelerin fotoğraflarını göstermeyecek.
Tabii.
İhtiyaç sahibi insanların fotoğraflarını gösteriyor ki bu en büyük yanılsamalardan biri ne yazık ki. Sadece biz o fotoğrafları gördüğümüz için Afrika'nın tamamını öyle zannediyoruz.
Evet.
Öyle değil haliyle.
Gerçekten öyle zannediyorum.
Şehir merkezlerinde AVM'leri var, sosyal hayatları var, yaşantıları güzel veya işte Güney Afrika gibi farklı güzel ülkeler de var. Tanzanya mesela güzel bir ülkedir. İşte Nijerya gelişmiş güzel bir ülkedir. Afrika'nın belli bölgesel gelişmiş ülkeleri vardır. Güney Afrika'da onlardan biriydi, en gelişmiş ülkelerinden biri.
Evet.
Abi sen üniversiteyi işletme bölümünden mezun oldun ve sonrasında da Üsküdar Üniversitesi'nde yeni medya ve gazetecilik yüksek lisansını bitirmişsin.
Hı hı. Hı hı.
Yeni bitirdin galiba. Hayırlı olsun.
Evet, yeni bitirdim. Teşekkür ederim.
İşletme okuyup medya ve STK alanında çalışanlardansınız. Buna nasıl karar verdiniz? Nasıl bir geçiş oldu?
Yani benim geçişim aslında abim fotoğrafçıydı. Benim ailemde biraz daha görsel işler yapan veya işte biraz daha bu dijital işlere meyilli bir ailem var.
Hı hı.
İşte bir abim sosyal medyacı, bir abim grafiker, fotoğrafçı. Öyle olunca biraz daha meyletmiş oldum.
İlgi oldu.
Ama kesinlikle onlardan bir şey öğrenmedim. Bunu da açık bir şekilde söyleyeyim. Ya biraz da hayat hikayemde belli noktalarda ilginç noktalar var. Ben üniversite 1'de işte üniversite okumaya gittiğimde daha doğrusu gittiğim kaldığım yurdun kantin ihalesini aldım ve kantin işletmeye başladım birinci sınıfta.
Nasıl oldu bu?
Yani öğrenciye veriyorlardı. Orada devraldım ve kantini işletmeye başladım. 1,5 sene kadar ben kantin işlettim kaldığım yurdun. İşte orada kazandığım parayla hadi ben gideyim kendime bir fotoğraf makinesi alayım dedim.
Müthiş yaşamışsınız.
Çok iyi paralar kazanmıştım. Gideyim kendime fotoğraf makinesi alayım dedim. Çünkü abimden gelen bir ilgim vardı. Makineyi aldım, kurslar sonra işte biraz daha kendi çabamla bir şeyler öğrenebilir miyim derken tabii ki
Bir de ilgi varsa zaten oluyor gerçekten.
bir şekilde yani nasıl olduğunu anlamadan bir şekilde kendimi fotoğrafın içerisinde buldum. Ama tabii fotoğrafta da dönüm noktam kesinlikle Afrika'dır.
Pişman oldunuz mu peki işletme okuduğunuzda?
Yani işletmeyi ben birçok kez bırakmayı denedim zaten. Yani gerçekten bırakıyordum. Birkaç kere bırakıp fotoğrafa geçmek istedim aslında. Ailem orada bir engel oldu. Sonra fotoğrafçılıkta bir hocam vardı. Onunla görüştüğümde işte lisansını bitir, yüksek lisansa fotoğrafçılığa dene şansını demişti.
Evet.
Ondan dolayı şey yapmadım, bırakmadım ama pişmanlık duydum tabii ki.
Peki fotoğrafla ilk tanışmam aslında Afrika'ya gitmemle olmuş demiştiniz.
Hı hı.
Nasıl oldu? O olayın bir hikayesi var mı? Bir de ilk hangi işleri yaptınız? İlk mesela profesyonel, sizin aklınıza hiç çıkmıyor.
Ya fotoğrafla para kazandığım ilk işim ilkokul mezuniyetiydi.
O ilk çekim.
5. sınıfların mezuniyet fotoğrafını çekmiştim. Umarım hayırla yad ediyorlardır beni. <clears throat>
İnşallah. Aslında okullarda fotoğraf çeken kişileri pek sevmezler. Çok kötü çıktıkları için.
Evet, ya muhtemelen zaten ilk işim olduğu için çok da güzel çıktığını da düşünmüyorum ben o zaman. Bir yandan da işte 5. sınıfta tam da böyle ergen fotoğrafları olduğu için de zaten çok da şey yapmıyorlardır.
Aynen. Korkunç muhtemelen.
Ama ondan sonra uzunca bir süre ürün çekimi ve <clears throat> düğün öncesi çektim. Arkasından biraz da Afrika fotoğrafları başlayınca açıkçası düğün öncesinden de çok zevk almamaya başladım. Sadece portre fotoğrafları, Afrika fotoğrafları çekmeye başladım.
Evet.
Hayatımın dönüm noktası Afrika diyorsunuz. Neden Afrika? Yani aslında birçok yoksul ülke var. Şimdi yoksulluk olarak değerlendirdiğimizde tamam ama birçok yoksul ülke var. Neden Afrika sizin için?
Yani benim az önce de zikretmiştim. Çocukluktan gelen bir Afrika sevdam vardı. O Kevin Carter'ın meşhur Akbaba bebek fotoğrafı vardı. Hatırlar mısın onu?
Hı hı. Evet, hatırlıyorum.
O Sudan'da çekilmişti mesela. Güney Sudan'da, Güney Afrika'da. Ya hayatımın o belli noktalarında o Kevin Carter benim için cidden çok önemliydi o fotoğraf. Ama farkında olmadan Kevin'la ortak noktalarımın olduğunu da fark ettim. İşte Güney Afrika'ya gittim. Kevin Güney Afrikalıymış mesela. Benim ilk gittiğim yer Güney Afrika'ydı. Sonralardan öğrendim. Kevin Güney Afrikalıymış ve daha sonra Sudan'a gidiyor. Güney Sudan'da bu fotoğrafı çekiyor. Ben çocukluğumda bu fotoğrafı gördüğümde bilinçaltında haliyle bir Afrika sevdası oluşmaya başladı bende ve fotoğrafçılığa başladıktan sonra bende bir Afrika'ya gitme sevdası var ama ben Afrika'ya nasıl gidebilirim diye araştırırken ben bunu fotoğrafla birleştirdim. Afrika'ya gideceğim ve fotoğraf çekeceğim. Hayalim aslında inşallah öyle bir anı yaşamayız ama tekrar hayalim çektiğim tek bir fotoğrafla milyonlarca insana ulaşabilmekti. Afrika'ya giderken de fotoğraf makinesini elime alırken de düşüncem buydu. Afrika'da öyle bir fotoğraf çekeceğim ki milyonlarca insana ulaşacağım. Aslında bugün işte orada çektiğim fotoğraflarla sergi açıyor olmamın da temel sebebi bu amaca her bir sergili birer adım yaklaşmak. Bir sergi açıyorum. Sergideki 40-50 fotoğrafla oradan elde edilen gelirle su kuyusu açıyoruz ve orada çektiğim fotoğrafla aslında binlerce insanın hayatına dokunmaya başlıyorsun.
Evet.
Bu gitgide büyümeye başlıyor. Bugün geldiğimiz noktada da dernekle de aslında bu noktaya ulaşmış oluyoruz.
Evet. Sitenizde şöyle bir şey diyorsunuz. Büyüyünce Afrika'da kabile reisi olmak istiyorum. Burada bir vurgu var sanki. Nedir o?
Ya aslında benim düşüncem şu. Bu cümleyle de temel düşüncem şu. Afrika'da bir ütopik bir kabile anlayışım var benim. Öyle bir kabilem olsun ki bir ütopyam var benim aslında orada. Su sıkıntısı çekmesin. Çocukları eğitim sıkıntısı çekmesin, gelecek kaygısı düşünmesin. Zaten aslında Afrika'da çok da bir gelecek kaygısı da düşünmüyorlar. O da ilginç bir nokta ama en azından ertesi gün ne yiyeceğiz derdi düşünmesinler. Öyle bir ütopik bir kabilem var aslında benim zihnimde, ütopyamda. Ve o ütopyadaki kabilenin reisi olmak istiyorum ben.
Olabilir mi böyle bir şey sizce?
Yani yavaş yavaş olabileceğini düşünüyorum ben. Yani bu 5 yıl sonra olabilecek bir şey değil.
Tabii.
Belki 20 yıl sonra da olabilecek bir şey değil ama az önce de söylediğim gibi adım adım oraya yaklaşıyoruz aslında.
En azından Bismillah dedim.
Kesinlikle öyle. Ya bir o ütopyadaki o kabileye yakın bir noktaya geleceğiz bir gün.
İnşallah.
Aslında bu cümledeki temel amaç da buydu.
İnşallah diyelim.
Peki Afrika ile tanışan insanların ya da böyle bu tarz işler yapan insanların hayatları bir şekilde çok değişiyor. Sizin böyle Afrika ile tanıştıktan sonra hayatınızda değişen bir şey oldu mu yoksa siz hep zaten böyle bir insan mıydınız?
Ya böyle bir insan mıydınız derken biraz da ilginç oldu tabii ki ama şöyle, estağfurullah.
Yani hep böyle yardımsever, hep bir derdi olan bir insan mıydınız?
Şöyle, derdi olmayan insan zaten Afrika'ya gidemez.
Tabii.
Bu net. Yani bir kere gider en fazla. Instagram'a fotoğraf çekmek için ikinci defa gidemez. Çünkü gerçekten çileli bir yol var.
Var değil mi öyle insanlar?
Gerçekten çileli bir yol. Yani bir defa gidersin, ikinci defa gidemezsin. Afrika'ya ilk gittiğinde herkesin bir etkilendiği noktalar oluyor. Yani kısa vadede hayatında bir değişiklik oluyor. En kısa vadesi 3-4 gün boyunca yemek yiyemiyorsun mesela. Doğru düzgün su içemiyorsun, banyo yapamıyorsun. Harcadığın suyu düşünüyorsun. Harcadığın parayı düşünüyorsun. Şey söylemi var ya, sosyal medyada bazen denk geliyorsundur. Yeni çocuğu olan babalar şey yapar. Bir alışveriş yapacağım zaman çocuğun rızkıyla yapıyormuşum gibi, evet.
Aynen, çocuğumun rızkını veriyorum.
İşte hesabı nasıl ödemek istersiniz çocuğumun rızkıyla falan diye bir caps'ler var.
Evet.
Afrika'dan döndükten sonra ciddi anlamda onu yaşıyorsun. Yani sanki harcadığın her parada oradaki insanlara rızkını, geleceğini veya işte onlara ulaştırabileceğin bir şeyleri burada harcıyormuşsun gibi hissediyorsun.
Rızkını. Evet.
Ve ilk etapta içinden çıkamadığın takdirde ciddi anlamda
Bunalım.
psikolojik olarak ciddi hasarlar bırakabilecek bir şeyin içerisine girmiş oluyorsun aslında.
Evet.
Çünkü diyorum ya, aylarca doğru düzgün harcama, sosyal hayatın bitiyor ilk başta. Gerçekçi olmak gerekirse ya ben bunların hepsini yaşadım.
Ne gerek var diyoruz.
Ya sosyal hayatın bitiyor. Bir alışveriş yapamıyorsun, harcama yapamıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun, yemek yiyemiyorsun doğru düzgün. Yani döndükten sonra bir anda bir haftada 5-6 kilo veren, 10 kilo veren arkadaşlarım oluyor. Yemeği kesiyorlar, yiyemiyorlar. Çünkü çok ciddi manzaralarla karşılaşıyorsun oralarda. Ama uzun vadede işte benim en azından hayatımı mesela minimalist bir hayata çevirmeye çalışıyorum ben hayatımı. Yani çevirdim diyemem. Bu çok iddialı bir cümle olur ama çevirmeye çalışıyorum. Gereksiz harcamaları bir kenara bırakmaya çalışıyorum. Sadece kıyafette değil, yaşantıyı da tamamen minimalist bir hayata sokmaya çalışıyorum ki orayı idrak eden herkesin düşüncesi bu yönde oluyor belli bir süre sonra.
Evet.
Abi bugün hem fotoğrafçılığa devam ediyor hem de kurduğunuz dernekle Afrika'ya dikkat çekmeye çalışıyorsunuz. Daha ilerisi için neler var kafanızda? Ne gibi planlarınız var?
Ya aslında biz bugüne gelirken de bir plan yapmadık. Bir dönüşüm hikayesiydi bizimkisi. Yani fotoğraf çekmek için çıktık.
Spontane mi tabiri caizse?
Tam ya spontane de denenebilir, kervan yolda düzülür de denebilir ama bir planımız yoktu açıkçası. Yani biz gidelim, şunları yapalım, sonra bir dernek açalım gibi bir planımız yoktu. Ya sergileri açarken bile planım yoktu. Ben gittim, fotoğraf çektim. Normalde benim düşüncem oradaki insanları göreyim, fotoğraf çekeyim, fotoğrafları bir yerlerde yayınlayayım ve oradaki insanlara dikkat çekeyim. Tamamen farkındalık oluşturabilir miyim mantığındaydım. Çektiğim fotoğraflarla sergiler açmaya başlayınca ya tamam farkındalık oluşuyor ama mesela sergilerde fotoğraf satma fikri bile çok şeydi. Spontane gelişti. Öyle bir fikrimiz yoktu. Yani sergi açma fikrim yoktu. Sergide fotoğraf satma fikrim hiç yoktu.
Çok mantıklı ama.
Sergide fotoğraf tabii yani sergide fotoğraf satmaya başladıktan sonra hikayenin gelişini anlatıyorum ben.
Kaç tane kuyu açtınız oradan satılan?
Ne kadar spontane olduğunu anlayacaksın. Sergide fotoğraf satmaya başladıktan sonra dedim ki ya bir saniye, ben bu paraları ne yapacağım? İşte Zambiya'da ben 2 hafta kaldım. 2 hafta sadece bir kere duş alabildim. Su yoktu. Ya o susuzluğu dibine kadar yaşadığım günlerde dedim ki ya ben bununla su kuyusu açabilirim. Sergilerle su kuyusu açmaya başladım. Bu sefer haberler olmaya başladı. Haberler oldukça birileri gördükçe sergiye gelip işte destek olmaya başladı. Sonra şununla karşılaştım. Dedi ki ya biri, sen su kuyusu açabiliyorsun madem. Ben de su kuyusu açmak istiyorum. Güvenebileceğim birini arıyordum. Madem sen yapıyorsun sana vereyim, sen git benim adıma da su kuyusu aç. Şimdi sergilerden su kuyusu derken bu sefer insanlara aracılık etmeye başladım.
Hı hı.
Bağışçılara aracılık etmeye başladım. Bir yandan onları yaparken de sosyal medyayı kullanmaya devam ediyordum. Bu sefer sosyal medyadan bağışlar gelmeye başladı. Bir gecede 2 tane su kuyusu topladık mesela Instagram'da. Ne olduğunu anlamadık yani.
Kaç takipçiniz var?
Var biraz. Bir gecede 2 tane su kuyusu topladık. Hal böyle giderken bu sefer şeye döndü. İşte dernekler, o zaman bir derneğimiz yoktu. Gönüllü olarak çalışıyorduk. Dernekler bizimle beraber gel. Hatta o zamanlar mesela ilk başlarda ben uzunca bir süre diyebilirim hatta. İşte bilet paralarıdır, oradaki konaklamalarıdır. Kendi cebimden karşılıyordum. Bunlar da ciddi bir maliyet.
Tabii.
Belli bir süre sonra dernekler tamam bizimle gel. Hem bizim için fotoğraf çek hem de biz senin biletini alalım, konaklamanı sağlayalım. Kuyularını da bizimle birlikte aç teklifinde bulundular.
İşte bir iki sefer bunu yaptıktan sonra bu sefer dernekler şeye döndü. Ya sen bu işi yapıyorsun. Hadi gel bizim su kuyusu projesinin koordinatörü ol. Bize su kuyusu projesi yap. Bu sefer birkaç derneğe su kuyusu projesi yapmaya başladım. Sonra farklı projeler derken ben fotoğrafçı veya gönüllü olarak gittiğim o topraklara bu sefer proje koordinatörü olarak gitmeye başladım. Proje üretmeye başladım, bağışçı bulmaya başladım. İşte projeyi sonlandırıp nihayete erdirip bağışçılara geri dönüşlerini yapmaya başladım derken işte ne olduğunu anlamadan bugün bir dernekle birlikte bu işleri yapıyoruz. Ortada bir derneğimiz var. Bunların hiçbirini planlamadık. Planlamayla yapılacak bir şey değil zaten. Sadece genelde şey soruları gelir. Ya işte biz gönüllü olmak istiyoruz. Gönüllü olmak isteyenlere verebileceğiniz bir tavsiye var mı? Gönüllü olun. Gerçekten gönüllü olun ama. Yani siz gönüllü olduğunuz takdirde tavsiyeye, plana, programa gerek yok. Gönlünüzü koyun şuraya. Gerçekten ben bu işi yapacağım deyin.
Evet.
Bu sadece Afrika için de değil. Her iş için böyle. Ya bir fedakarlıkta bulunmadığınız takdirde, o konfor alanınızdan dışarı çıkmadığınız takdirde hiçbir şeyde başarılı olmanız mümkün değil. Gelen şeylerden biri, bazen böyle sitem ediyorum ama gelen mesajlardan biri, ya ne güzel, çok şanslısınız, Afrika'da geziyorsunuz mesajları geliyor. Ya bir kere ben şansa inanmıyorum. Allah'a inanan insan şansa inanamaz. İkincisi, ben konfor alanımdan çıktım bir kere. Yani sen bu mesajı atarken, eleştirmek için söylemiyorum. Sen bu mesajı atarken koltuğa uzanmış, Instagram'dan ne kadar şanslısın yazıyorsan kusura bakma, aynı şartlarda değiliz.
Evet.
Bir oradan bir kalk, bir adım at, bir çaba sarf et. İnan sen de başaracaksın bunu. Yani başarılmayacak bir şey yok ortada zaten. Biz bir şeyler başardığımız için falan da söylemiyorum bunu. Sadece adım at. O şey söylemi var ya, bu yardım organizasyonları aslında o otomatik kapı gibi.
Evet.
Yani senden çok bir şey beklenmiyor aslında. Yani kapıyı zorlamanı falan istemiyoruz. Sadece bir adım at sen. Senin orada bir varlığın olsun. Kapı seni görsün, zaten açılacak. Çok bir çaba sarf etmene gerek yok aslında. Sadece samimi ol ve adım at. Bu kadar.
Evet. Allah razı olsun. Abi son olarak bizlere söylemek istediğin, izleyicilerimize iletmek istediğin bir şeyler var mı?
Yani özellikle ben şunu söylemek istiyorum. Afrika'da ciddi anlamda bekleyenler var. Yani bunu gittiğim birçok bölgede yaşadım. Somali'de işte şehir merkezinden 20 saat, 30 saat yol yaptım. Kuş uçmaz, kervan geçmez dediğim yerlerde yardım bekleyen insanlar var. Çad'da zira öyle, Zambiya'da öyle. Birçok bölgede yardım bekleyen insanlar var ve ben ne yapabilirim diyen de Türkiye'de çok fazla insan var. Bunu da biliyorum. Sadece şunu bilsinler. Herkes kendi mesleğiyle alakalı oralarda bir şey yapabilir.
Yani şoför de orada bir şey yapabilir, hemşire de orada bir şey yapabilir veya işte bir fotoğrafçı, videocu da orada bir şey yapabilir. Herkes elinden geldiğince bu ortada bir işte cenaze varsa bu cenazeyi kaldırmak için bir ucundan tutabilir. Sadece samimi olmaları ve gerçekten bu işi yapmak istemelerine bağlı. Öğretmenden de bir hizmet bekliyor bu topraklar veya mühendisten de mimardan da herkesin üzerinde bir vebal var. Ben buna inanıyorum ve en temelinde Afrika'yı artık bu program, bu video sayesinde az da olsa Afrika'yı biliyorlar. Bilmiyormuş gibi yapamazlar şu saatten sonra, görmemiş gibi yapamazlar. Ve bildikten sonra sorumluluklar eskisi kadar hafif değil. Artık bildikten sonra her şey daha farklı oluyor.
Evet.
Şu saatten sonra bir şey yapmaları gerekiyor. Adım atmaları gerekiyor en azından. Ben buradan onlara bir çağrıda bulunmuş olayım.
Allah razı olsun.
Adım atmak isterlerse biz dernek olarak her zaman kapımız açık. Veya farklı dernekler de kendilerine sıcak gelen, gönüllerine sıcak gelen istedikleri bir derneğe gidip gönüllü olabilirler. Biz dernek olarak da Afrika'nın Renkleri Derneği olarak da kendilerini bekliyoruz.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Teşrif ettiğin için de çok teşekkür ediyorum. Bugün de Yavuz abiyle Afrika'dan bahsettik, yardımlardan bahsettik. Biz bizenin sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun.